Oh, broken dreamer, is your mind? Oh, all the scars, let's leave them behind. We'll light the world up now, let us fire in your eyes through the darkness into the night.
Selam arkadaşlar, kanalıma ve videomuza hoş geldiniz. Şu an yolculuğumuz başladı. Yalova'ya doğru gidiyoruz. İzmit'in çıkışındayız. Aslında daha erken başlayacak video çekmeye ama e, acil bir yere yetişmemiz gerekiyordu. O yüzden ona zaman ayıramadık. Şimdi İzmit'ten yola çıktık. Karagölcük, Değirmendere, Karamürsel o taraftan doğru D yüzden Yalova'ya yol alacağız. Şu an arkadaşlar yine programımız yağmura denk geldi. Maalesef ki. Bir de yaka mikrofonumuzu takarken süngeri düştü. Şansımıza ses nasıl gelecek bilmiyorum. İnşallah düzgün gelir. Şu an yine yağıştan dolayı bir trafik sıkıntısı var. Bir şekilde başlangıcı yapalım dedik. Biraz sonra trafiğin biraz rahatladığı yerde tekrar videoyu açarız. Size görüntü sağlarız. seksen dört seksen beş kilometre Yalova'ya gideceğiz. Sonra da tekrar aynı yolu geri döneceğiz. Aynı güzergahtan yaklaşık yüz yetmiş kilometre falan bir yolculuğumuz olacak. Bize hayırlı yolculuklar dileyelim. Size de hayırlı seyirler dileyelim arkadaşlar. Birazdan tekrar yol videosu açarız. Evet arkadaşlar, Değirmen'de şöyle güzel bir deniz manzarası da var. Şu an videoya yansıyor mu bilmiyorum. Şu an şeylerden, bariyerlerden gözükmüyor. Ama güzel bir deniz manzaramız var. Derince'den Yalova'ya doğru yolculuğumuz devam ediyor. Söyleyemedim de. E, Yalova'da şehir merkezinde arkadaşlar bir mola vereceğiz. Ondan sonra kaldığımız yerden yola devam edeceğiz. Yaklaşık bir saatlik falan yol tutuyor. Yani de, şehir içinden D yüzden gittiğimiz için ışık vesaire çok. O yüzden yağışlı olduğu için de altmış yetmiş kilometre hızlarda gidiyoruz. Çok fazla süratli gitmiyoruz. O yüzden de yetişeceğimiz yere zamanında yetişebilir miyim bilmiyorum. Bakalım, şu an yollar sakin bu taraflar. Bu şekilde yavaş yavaş gidiyoruz. Bakalım biraz sonra yine size kayıt açarız. Gittiğimiz yerde, gezdiğimiz yerlerde hava güzel olursa gezeceğimiz yerlerden de videonun içerisine ekleriz arkadaşlar. Videomuzu güzelleştiririz. Biraz sonra yine görüşürüz yolda. Kocaeli'den çıktık, Karamürsel'de geçtik. Şu an Yalova'ya doğru devam ediyoruz. Şu an neredeyiz tam olarak bilmiyorum. Tabela da görmedim. Belki geçtik yanından. Şu an Yalova'ya girdik herhalde.
Bakalım birazdan mola vereceğiz az sonra. Çok ışık var bu güzergahta. Bayağı bir dur kalk yaptık yani. Yaklaşık e, kırk dakikadır kırk beş dakikadır yoldayız. İzmit'ten yoldayız. Yani bu kadar çok ışık olması, yine bir ışıklara denk geldik. Yani çok fazla ışık var bu güzergahta. İstanbul'a Pendik'e giderken o kadar ışık yoktu. Gene biz mola verdikten sonra yola çıkınca bir daha tekrar bir görüntü atarız size. Yani bu yolculuğumuz çok yağışlı ve ışıklı geçiyor. Arkadaşlar görüşürüz. Evet arkadaşlar, Yalova Termal'e geldik. Termal, termal'e geldik arkadaşlar. Kış tatili diyelim biz buna. üç günlük bir kafa dinlemeye geldik. Buranın yolu çok güzel. Şöyle size bir görüntü alalım dedik burada. Şu an son durağa yaklaşmak üzereyiz. Ee, çok yoğun yağış vardı. Çok sağanak yağış vardı. Bir de çok trafik ışığı var bu taraflarda. Yani biz Pendik'e gittiğimiz zamanki gibi bir iki ışık yok. Bayağı bir fazla ışık vardı. Ee, o yüzden normalde bir saat, bir buçuk saat geleceğimiz yeri e, iki saatte anca geldik. Hatta iki buçuk saatte olmuş olabilir. Ve beş on dakika Çiftlik Köy'de Özdilek'te bir on dakika mola verdik. Ondan sonra yolumuza geldik. Kaç kilometre olmuş? Birazdan bir saniye bakayım. Şuraya geçeyim. Arkadaşlar şu an okuyamıyorum. Ben onu yazarım şeyde altta. Buranın altına. Durduğumuz yerde. Yani bir yüz kilometreye falan geçtik. Galiba hani durduk kalktık, şehir İzmit'e gittik, orada işlerimiz vardı, onları hallettik. Bakalım bu yolculuğumuz kaç kilometre yapacak. Bir de ne kadar gaz harcayacağız. E, tüpü fullledik arkadaşlar. Dönüşte en son tekrar bir fullleyeceğiz. Ondan sonra ne kadar yakıt yaktığımızı hesaplayacağız arkadaşlar. Dönüş yolunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, dönüş yoluna başladık. Derince'ye geri dönüyoruz. Her güzel başlangıcın güzel bir sonu oluyor. Keyifli bir iki gün geçirdik. Ee, kısa kısa onar on beşer saniyelik videolar çektik. Onları en son videonun sonuna ekleyeceğim. Orayı izlersiniz. Ee, bir on beşer saniyelikten bir on tane falan video var. Bir dakika falan sürer. Biz şimdi Derince'ye doğru yola çıktık. Termalden ayrılıyoruz. Hava güzel. Son iki gün güzeldi. Hava güneşliydi. Bugün biraz bulutlu, yağış yok. Ee, sabit yavaş yavaş inşallah yolumuza devam edeceğiz. Böyle videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız beğenirseniz yorumda yazın. Yine böyle videolar çekeriz. Gene yoldan ara ara videolar açacağız. Şurada cendermemiz var. Maket. Hız sınırı elliymiş cenderme bölgesi. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir yolla Yolculuğumuz başladı. Biraz sonra yine ara ara videolar açarız size, yol görüntüleri. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dönüş yolundan tekrar birlikteyiz. İlk gelirken ortalama hızımız elli, altmış, yetmiş o civarlarda seyrediyordu. Çünkü çok yağın, sağanak yağış vardı. Çok hızlı gidemiyorduk. Şu anki hızımız yetmiş kilometre. Yani ortalama seksen yetmiş o civarlarda gidiyoruz. doksanı gördüğümüz zamanlar oluyor bazen ama o kadar çok fazla yüklenmiyoruz. Acelemiz yok. Yavaş yavaş yetmiş seksen hızla gidiyoruz. Bu arada mikrofonumuzun e, üzerindeki sünger vardı. Gelirken o düşmüştü. E, şeyden, e, çantasından çıkartırken öyle bir sıkıntı yaşamıştık. Şu an ses farkı olabilir. Hem de onu denemek için o şekilde hem de onu denemiş olduk. Bakalım ses kalitesi fark edecek mi? Aradaki farkı da biz de görmüş olacağız. Şu an yolculuğumuza devam ediyoruz. Sakin bir şekilde. Çok fazla trafik yok. Hava kapalı. Yavaş yavaş gidiyoruz İzmit'e doğru. Biraz sonra yine yine arada yolda açarız, söyleyeceğimiz şeyler olursa söyleriz. Tekrar devam ederiz. Şimdilik bu kadar. Biz yolculuğumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Karamürsel'e geldik. Kocaeli sınırına geçtik. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Ee, yağış başladı hafiften. Hızımızı ileride biraz düşürebiliriz. Yağış durumuna göre. Gölcük, ondan sonra da zaten İzmit'teyiz. Ee, yolculuğumuzu bitir, yani yolculuğumuz bittiği zaman en son L P G'yi tekrar fullleyeceğiz. Bakalım ne kadar yakıt yakmışız, onu hesaplayacağız. Onu, o videoyla da yolculuğumuzu bitireceğiz. Çok fazla böyle yol videosu çekip zaten bayağı bir çektik. Daha fazla çekmeye gerek var mı bilmiyorum. Artık bu kadar yeter diye düşünüyorum. Umarım bu videoda beğen, bu videoda hoşunuza gider, beğenirsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğenip yorumlara yazın. Ona göre müsait oldukça sağa sola giderken işte videolar çekeriz sizler için. Şimdilik kamera ve mikrofonumuzla bu kadar elimizden geldiğince çekmeye çalıştık. Evet arkadaşlar, yolculuğumuzu burada bitiriyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu paylaşmayı da unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yolculuğumuzu tamamladık. Başlangıç noktasına geri döndük. Gidiş geliş yüz yetmiş üç kilometre yol yaptık. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurada gözüküyordur. Biraz orası tozlanmış. Şöyle yaklaştırayım.
Şöyle görüyorsunuz yüz yetmiş üç kilometre, bir gözükmüyor şu an orada. yüz yetmiş üç kilometre. Depoyu fulllemiştik L P G'yi. Tekrar L P G iki yüz kırk birde tık dedi at doldu. Fakat pompada yoğunluk olduğu için biraz daha bekledi. iki yüz kırk beş iki yüz kırk altı liraya kadar doldu. Fişi de şöyle göstereyim, biraz aşağı kaydırdık. Fişimiz nerede? Aşağı düşmüş. Şuradan alalım fişi. Şöyle de arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle kameradan göstereyim. Gördüğünüz gibi on altı doksan dokuzdan almıştık. Yine aynı on altı doksan dokuz aldık giderken. iki yüz kırk altı yazıyor ama iki yüz kırk birde doldu. Tık etti. Dediğim gibi pompada yoğunluk vardı. Arkadaş orada ilgilenirken gelene kadar dört beş liralık daha L P G doldu. Onu da böldüğümüz zaman bir lira kırk kuruş, bir T L kırk kuruş yapıyor kilometre başına. Şöyle diyebiliriz. Bu yolculuk hem şehirler arası D yüzde ortalama yetmiş seksen kilometre hızlarda gittik geldik. İlk gün giderken daha düşük hızlarda gittik. altmış yetmiş civarı, elliye düştük. Gelirken seksen, yetmiş, doksan o hızlarda geldik. Şehir içi ve şehirler arası yol karışık var bunda ya. O yüzden tam bu fiyatlar çıktı yani. Uzun yol diyebiliriz. Hem şehirler arası hem de uzun yol. Karışık yani, karma tüketim diyelim. Çünkü trafik ışığı falan da fazla vardı. Bu şekilde oldu. bir lira kırk kuruş yaktı. Şu an bakalım sizce fiyat nasıl, uygun mu? Ona göre yorumlarda bahsedersiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.